Aşağı, I'm Muslim. Normalden daha kalabalık. 150 gram bu jagu etiymiş. Ete bileklik satmaya çalışacağız. Hello. Do you want bracelet? 2 dönere kaç? 46 ringgit verdi. Merhaba arkadaşlar, şu an bit pazarı gibi bir yere geldik. Bu Malezya'nın bit pazarı. Şöyle gösteriyor. Aşağı, I'm Muslim. I'm Muslim, not Buddhist. Not İsrail şeyi gösteriyor bana. İsrail'ler neydi? Görüyorsunuz her şeyi satıyorlar. Aslında bu pazarlarda iyi şey yapılabilir. İyi fiyata düşürdüğünüz bir şeyi sokakta turistlere sallayabilirsiniz. Böyle bir yerdeyiz, bakalım. Ne alırsam göstereceğim. Şöyle çantalar falan var. Aslında zaten buraya gelme sebebim böyle bir şeyler alıp sokakta satmak için. Şimdi bakalım fiyatları, ona göre bir şey alırsam çekerim. Gidiyor böyle de o, bakacağım fiyatlara. Böyle bir yere geldik şu an. Burada tarihi geçmiş, yani tarihi geçmiş olan şeyler satıyorlar çok ucuza. Yani normalin yani dörtte bir kadar fiyatları satıyorlar ama çoğunun tarihi geçmiş, bir de ya da tarihi geçmeye yakın şeyler. Böyle millet içeride alıyor bir şeyler. Böyle bir yerdeyim şu an. Arkadaşlar şu an cumartesi. Şu kalabalığa baksanıza. İnsanların hepsi burada. Karşıya geçtim, çok dolu. Burası çok dolu. Böyle bakalım. Şu an karşıya gideceğiz. Ama hava aşırı sıcak. Ben de uzun kol giydim. Ne mantıksa. Bakalım. Şimdi ışık yansın, karşıya gideceğim. Şöyle. Bu yan taraf zaten komple Rolex, Louis Vuitton, bilmem ne. Pahalı markalar falan. Pek bilmediğim için pahalı markalar. Böyle bir yer. Gerçekten. Hep gerçekten diyorum ama bak şimdi durdu. Bu yo. Şimdi onlar geçiyor. Bu ışık muhabbeti uzun sürüyor. Arkadaşlar birazdan yeşil yanacak. Yandı şu an. Ve şu kalabalığa baksanıza. Arka komple geliyor. Şuraya bakın. Şuraya bakın insanlara. Bakın ne kadar değişik. Gerçekten böyle absürt bir kalabalık var. Görüyor musunuz kalabalığı? Bugün cumartesi, normalde daha kalabalık. Bakın.
Baya kalabalık. Bakalım bir şey olursa çekerim her zamanki gibi. İşte şu an <laughs> şehir oradayız. Burada Malezya'nın Barlar Sokağı'ndayız. Şimdi millete bileklik satmaya çalışacağız. Hello, do you want bracelet?
I'm not speak English.
I'm travel world. I'm selling bracelets for living, for food. If you support me, can take just one.
I'm not speak English.
10 ringgit, 10 ringgit, 5 ringgit, what you want?
<clears throat>
You know? Okay, you can speak English.
I'm not speak English.
I know. Just 10 ringgit for your beat girlfriend, your girlfriend.
No. No, no.
You know? Evet arkadaşlar, satmaya çalışıyoruz. Belki satacağız. Это русский понимаю.
Да, ты понимаешь русский?
Да, I'm Azerbaijan, you know?
Серьезно? Откуда? А, Азербайджан? Окей, good.
I'm kidding, I'm from Turkey.
А, окей. Не, мне не нужно. Зачем?
Pet ringgit. Не почему, just buy. <laughs> You know?
Что-нибудь другое было бы, я взял, мне это не нужно просто.
Откуда? Откуда?
Москва, Россия.
Москва, Russia.
Да.
О, очень хорошо. My брат living here 5 years.
А, окей.
After fight, come back. No? Okay.
Сколько тебе лет?
Huh?
How much?
How old are you, right?
Yeah.
20.
20?
Yes.
Окей.
Take one ya. Okay. Take one. 10 ringgit.
Сколько?
10 ringgit, 10, 10.
10?
Yes. <laughs> İlk satışımızı Can I record for YouTube? You?
Yeah?
Okay. İlk satışımızı Moskovalı abiye yaptık. Biraz şey yapıyorum da. 10 ringgit, 10 ringgit kazanıyoruz. Which one? Which one? Which one? 10 ringgit, okay. Which one?
Five? No.
Which one?
No.
Okay.
Это не надо.
For your girlfriend, your sister, your mama.
Не, не надо.
No?
Нет, нет, ну давай вот этот.
Yeah. Очень спасибо. Evet. Bir tane nazar boncuğu. You know nazar boncuğu?
А?
Nazar boncuğu.
<laughs>
Okay. Okay, спасибо.
Спасибо.
Спасибо. Удачи вам.
Удачи, удачи.
Hadi gel.
Para penonton, bapak-bapak, ibu-ibu semua yang ada di sini. Maaf Inul ya, udah dulu ah. Tepuk guys.
Oh, banyak beli kita malam ni.
Ah, Okay. Tadi kita dah tengok Awi. Adakah kita ada artis jemputan?
Arkadaşlar bir markete geldim. Şuradaki şeylere baksanız hepsi acayip acayip. Bir sürü çeşit şey var. Baksanıza. Acayip acayip şeyler var burada. Bakın geçelim. Bu ne mesela? Meyve gibi direkt. Tabi İngilizce yazmıyor üstünde hiçbir şeyin. Ya, o Japonya'ya gidip hiçbir şey anlamıyoruz falan diyenler var ya, aynı onlar gibiyim şu an ama burada bazı şeyler yazıyor. Bunun petit series is but size. Değişik değişik. Burada içecekler var. Burada yani gerçekten envai çeşit şey var. Türkiye'de böyle yerler olsa vardır illa da. Yani iş yapıyor mu? Bence yapmıyor böyle yerler. Baksanıza. Kekler, mekler. Yani şeyden daha çok ben kasaya gelmişim bu arada, ben geri döneyim. Burada şeyden çok sürümden daha sürümden de kazanamazlar ki burada. Ne yapıyorlar? What are you doing here? What are you looking? What are you looking? What are you looking?
Is there you want a third question?
Third cooking?
No, if she, he, I don't know.
Arkadaşlar burada böyle değişik değişik şeyler var. İçerisi de kalabalık. Bilinen markalar da yok. Değişik değişik markalar var. Bakalım bir şey alırsak çekerim. Çocuklar görüyor musunuz nasıl koşuyor? Böyle bir mağaza. Arkadaşlar bunun yukarısı da varmış. Bir yukarıya çıkıp zaten girişin yukarısıymış. Bir bakalım bakalım yukarıda ne var. Bunlar da ayın elemanları. Tiplere bakıyor. Tiplere bak. Ha, yukarıda yukarısı da egzotik bir şey. Gerçekten burası nasıl iş yapıyor ben anlamıyorum. Bak bak. Look look look. Burada daha özel şeyler var. Like pervert. Böyle arkadaşlar. Değişik değişik şeyler var burada. Arkadaşlar böyle bir et var 150 gram. Bu Wagyu etiymiş. Japon Wagyu eti. 58 hatta 59 ringgit. Böyle değişik değişik Japon etleri var. Biliyorsunuz Japonların etleri meşhur. Bu dananın arka popo kısmından pişirmiş. Böyle fiyatlar var. Değişik, burası sadece yemek satıyor galiba. Şu ana kadar gördüğüm şey o. Sadece yemelik ürünler var. Böyle tekrar Japon etleri. Wagyu'lar, Wagyu'lar. Burada avokadodur, meyvedir falan filan.
Şu iki tane şeftali 45 ringgit. Çok pahalı. Oo, yukarısı yine yukarısı var ama gitmeye gerek yok. Şöyle gördüğünüz gibi şeyler var. Burada da bunlar ne? Bunlar da değişik şeyler yani. Japon mağazası. Bakalım Japonya'ya gidince böyle yerleri daha çok gideceğiz büyük ihtimal. Ben şimdi buradan çıkıyorum. Kaan'la beraber gidiyoruz. Ismarladı. Allah razı olsun. Tadı güzel ama Türkiye'dekiler kadar güzel değil. Böyle döner. İki dönere kaç?
Bagi yang macam
46 ringgit verdi. İyi para. Bakalım yiyoruz. Bu arada buranın motorcu çetesi. Tayland'da çekmiştim. Kuala Lumpur'unkini de çekelim dedik. Sabahın köründe bu kadar kişi kalkmış koşuyor. Sabah namazına kalk desek hiçbiri kalkmaz ama. Allah affetsin. Baksanıza nasıl koşuyor. Abi sen ne yapacaksın Allah için? Sen şampiyon olamazsın, sen bir yerde dur.